Herkese yeni bir videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ismim Ceren. Bugün sizlerle bu kanalda yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin ismi Korku Arşivi. Bu seriye başlamaya şu şekilde karar verdim. Ben Türkiye'de veya yurt dışında yaşanmış, ses getirmiş, böyle haberlere konu olmuş ilginç davaları araştırmayı çok seviyorum. Üniversitedeyken mesela bununla alakalı bir çalışmam olmuştu. Türkiye'deki kadın cinayetlerini araştırıyordum. Tanıkların e, ifadelerini veya işte zanlıların, mahkumların ifadelerini araştırıyordum. Araştırmayı seviyorum. E, bu, bu konudaki videoları, içerikleri izlemeyi çok seviyorum. O yüzden dedim ki neden benim kanalımda da bu şekilde bir içerik olmasın. Bu vesileyle de yeni bir seriye başladım. Korku Arşivi serimize hoş geldiniz öncelikle. Dediğim gibi bu kanalda ilginç davaların Türkiye'de veya yurt dışında ses getirmiş, korku içeren haberlere konu olmuş değişik davaları anlatmaya karar verdim. Bugün bahsedeceğimiz dava dönemin gazetelerinde kendisinden Çumra Canavarı lakabıyla bahsedilmiş olan Abdullah Aksoy'un hikayesi olacak. Abdullah Aksoy bin dokuz yüz otuz dört yılında Konya'nın Çumra ilçesinde dünyaya geldi. Üç kardeşlerdi ve ailesi Konya'da çiftçilik yaparak geçimini sağlıyordu. Abdullah'ın iki kardeşi iş için Almanya'ya gitmişti fakat Abdullah Çumra'da ailesinin yanında kalmaya devam etti. on beş yaşındayken ailesiyle birlikte tarlada çalışırken bir kaza geçirdi ve bu kaza sonucunda vücudunda bir hasar kaldı. Sonrasında Abdullah Aksoy'un sara hastası olduğu ortaya çıktı ve bu sara hastalığını Abdullah kabullenememişti. Bilmeyenler için sara hastaları olur olmadık zamanlarda bayılırlar, nöbetler geçirirler ve bu onların yaşam kalitesini oldukça düşürür ve Abdullah da bu hastalardan biriydi. Psikolojisi bu hastalığı kabullenemediği için bozulduğundan dolayı Abdullah mantıksız hareketler sergilemeye başladı ve bunu gören köy halkı Abdullah'ın delirdiğini veya farklı varlıklar tarafından ona musallat olunduğunu düşünmeye başladılar. Aradan uzun yıllar geçti ve Abdullah'ın ailesi Çumra'dan taşınmaya karar vermişlerdi. Ancak Abdullah hala Çumra'da kalmaya devam etti ve bir dönem boyunca tek yaşadı ve az önce bahsettiğim gibi belirsiz hareketler sergilediği için Abdullah'ın etrafında arkadaşları da kalmamıştı. Bu yüzden yalnız kalmıştı. Daha sonrasında bir evlilik yaptı ama bu evliliği hiç uzun sürmedi. Eşi gece yarısı eşyalarını toparlayıp Abdullah'ı terk etti. Bu olaydan sonra Abdullah bir evlilik daha yaptı. Bu evliliğinden bir de çocuğu olmuştu Abdullah'ın. Ama yine eski eşi gibi bu eşi de eşyalarını ve çocuğunu alıp Abdullah'ı terk etti. bin dokuz yüz altmış iki yılına geldiğimizde Abdullah Aksoy geçimini sağlayabilmek için inşaatlarda çalışıyordu. Ve aynı yerde çalıştığı Muharrem ismindeki arkadaşını bir gece kendi evine davet etti ve birlikte içki içip sohbet etmeye başladılar. Sohbet ilerlemeye devam edince saatler gece yarısını gösterdiğinde biraz da alkolün etkisiyle Abdullah arkadaşına cinsel ilişki teklifinde bulundu. Muharrem bu teklifi hemen reddedince ortalık bir anda gerilmeye başladı ve Abdullah e, Bir aletle, aletin ismini bilmiyorum, kazı yaparlarken kullandığı bir ağır metal bir aletle Muharrem'e vurmaya başladı. Muharrem kavga esnasında bu aletten aldığı ağır darbe sonucuyla bayılmıştı ama Abdullah onun bayıldığını düşünmedi, onun öldüğünü sandı. Korkmuştu çünkü bu onun planları arasında yoktu ve e, ne yapacağını bilemedi. Onun öldüğünü düşündüğü için hemen onu gömmeye karar verdi. Muharrem'i gömmek için bahçeye gitti ve kazı için gerekli olan araç gereci toplarken Muharrem kendine geldi. Muharrem kendine geldi ve Abdullah'ın bahçede olmasını fırsat bilerek hemen o evden kaçtı ve bir karakola sığındı. Karakola gittiğinde Muharrem yaşadığı her şeyi bir bir anlattı. Daha sonra polis ekipleri Abdullah'ın evine gittiler ve Abdullah'ı hemen karakola getirdiler. Abdullah'ın ifadesi alınırken Abdullah yaşadıkları kavgayı, tartışmayı hepsini kabul ediyordu ancak cinsel ilişki teklifini sürekli reddediyordu. Böyle bir teklifte bulunmadığını söylüyordu. Kavga ettiğini, sarhoş oldukları yüzünden tartıştıklarını, bu yüzden onu yaraladığını söylüyordu. Ancak ilişki teklifini kesinlikle reddediyordu. Daha sonrasında ortada kavgadan kaynaklı olsa da adam yaralama suçundan Abdullah üç ay hapis cezası aldı ve tahliye edildikten sonra bu olayın üzerinde fazla durulmadı. Çünkü Çumra gibi bir yerde, özellikle dönemin Anadolu'sunda böyle şeyler konuşulmazdı. Bu yüzden olayın üstünü kapatmayı ve yok saymayı tercih etmişlerdi. Tam da o dönemlerde bölgede bir sürü kazı çalışması yapılmaya başladı. Çünkü bilmeyenler için anlatıyorum. Çatalhöyük dünyanın ilk yerleşim yeri olarak kabul ediliyor ve dünya mirasının büyük bir çoğunluğu Çatalhöyük'te, Konya'da Çatalhöyük'te yani Çumra'da bulunduğu için o dönemde orada bir sürü kazı çalışması yapılıyordu. Bu kazı çalışmalarında bölge halkından da birçok insan işçi olarak yer alıyordu. Ve Abdullah Aksoy da bu işçilerden bir tanesiydi. Bu dönemde Abdullah başka hiçbir olaya karışmadı. İşinden evine geliyor, evinden işine gidiyordu. Arada bir de kafasını dağıtmak için köyün kahvehanesine uğruyordu. Abdullah kahveye gittiğinde sanmayın ki işte okey oynuyor, arkadaşlarıyla takılıyor vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Kahvede çok bilindiği gibi Abdullah'ın bir arkadaşı yoktu. Yine yalnızlık içerisindeydi. Olan olaylardan mütevellit çevresinde Abdullah'ın bir arkadaş ortamı yoktu. Oraya sadece çay içmeye, biraz kafasını dinlemeye gidiyordu. Daha sonra evine dönüyordu. Bu dönemde dışarıdan gören bir insan yalnız, kendi halinde takılan, namazında niyazında, evinden işine, işinden evine giden bir adam olarak tanımlayabilirdi. Ama iç dünyası hiç o şekilde değildi. Çok karanlıktı ve bunu henüz kimse bilmiyordu. Abdullah'ın hedefi aslında zaman içerisinde kazı çalışmalarına katılan, bölgede yaşamayan yeni insanlardı. Yeni erkekleri teker teker hedef tahtasına koyuyordu ve bir sonraki kurbanı olarak seçiyordu. Eğer kendisine kurban olarak bölgede yaşayan bölge halkından birisini seçseydi onun kaybolması hemen fark edilirdi. Fakat yeni gelen insanlar için Bu durum söz konusu değildi. Abdullah'ın kurbanlarıyla tanışması da hiç kolay değildi. Çünkü kendisine yeni kurbanları o çay içmeye gittiği kahvehanede seçmeye başlamıştı. Bu durum şu şekilde gerçekleşiyordu. Bölgeye kazı çalışmaları için yeni insanlar geliyordu ve bu insanların hepsi mutlaka kahvehaneye uğruyorlardı. Kazı çalışması için bölgeye gelen insanlar arasında çalışmada yer alacak işçiler, arkeologlar, mühendisler gibi isimler vardı. Abdullah ise yeni kurbanlarını bu yeni gelen isimlerden seçiyordu. Üstelik onlarla tanışması da hiç zor olmuyordu. Çünkü yeni gelen işçiler mutlaka dinlenmek için kahvehaneye uğruyorlardı. Abdullah gözüne köyden olmayan yeni birini kestirdiğinde çayını alıp onun yanına gidiyordu. Tanışmaya başlıyor, bir sohbet kuruyorlardı. Sohbeti birkaç gün ilerlettikten sonra artık yeni tanıştığı bir insan değil de iş arkadaşı haline geldikten sonra bu insanları evine davet etmeye başlamıştı. Ancak Abdullah'ın evine giden hiçbir insan geri dönemiyordu. Bölge halkı tarafından bu konu çok ilginç bir şey gibi gelmiyordu. Çünkü sonuç olarak bu insanlar şehir dışından gelmişlerdi ve işlerinin bittiğinden dolayı geri döndüklerini düşünüyorlardı. Ama durum o şekilde değildi. Kimse şüphe duymuyordu ancak maalesef çok sonrasında kayıtlar incelendiğinde fark edilecekti ki o dönemde kaybolan insanların aileleri tarafından oluşturulmuş birçok şikayet vardı. Kayıp şikayetleri Çumra'da bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar devam etti. Polisler bölgede herhangi bir şüpheli durum olmadığı için bölgede yaptıkları araştırmalar hep neticesiz kalıyordu. Çünkü ortada ne şüpheli bir durum vardı ne de şüphelenecekleri bir insan vardı. O yüzden olayın üzerine fazla gidemiyorlardı. Bir anlamda polislerin eli kolu bağlanmıştı. Bu olayı değerlendirirken bugünkü dönemin şartlarıyla değil de o dönemlerdeki polis teşkilatının şartlarını düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında bölgeye yeni bir komiser atandı. Bölgeye yeni atanan komiserin ismi İbrahim Altan. İbrahim isimli bu komiser çok idealist ve araştırmacı kişiliğiyle bilinen bir adamdı. Komiser işine atandığında bölgede yaşanan bu kayıp vakalara oldukça dikkatini çekmişti. Küçücük bir ilçede, Çumra'da yedi kişi birden nereye kaybolmuştu ve kaybolan kişilerle alakalı neden hiç kimsenin bir bilgisi yoktu. Bu durum fazlaca dikkatini çekti. Üstelik kaybolan insanlar arasında üç Türk teknisyen, iki Alman arkeolog vardı. Komiser bölgede çok detaylı bir araştırma yapmaya başladı ve ufak tefek ipuçlarıyla karşılaştı. Komiser bölgeye yeni geldiği için bölge halkı tarafından çok tanınmıyordu. Bu da komiserin bölgede rahatça araştırma yapmasını ve kamufle olup bu araştırmalarını devam etmesini sağlıyordu. Araştırmalar devam ettikçe fark edildi ki kaybolan insanların hepsi erkekti, yaşları kırk beş elli beş arasında değişiyordu ve en son görüldükleri yer ya kahvehaneydi ya da köyün çarşısıydı. Çalışma arkadaşları dışında komiserin ne iş yaptığını bilen çok fazla insan olmadığı için komiser dikkat çekmeden herkesi analiz edebiliyordu. Köylüler mutlaka belirli saatlerde köyün kahvesinde zaman geçiriyorlardı.
Ve komiser de o saatler içerisinde köyün kahvesinde zaman geçirmeye başlamıştı. Komiser yine bir gün bu kahvede zaman geçirirken içeriye bir adam girdi. Bu adam iri yarı, kambur yürüyüşlü bir adamdı. Hiç kimsenin olmadığı bir masaya geçti, bir çay aldı ve tek başına bu çayı içmeye başladı. Çay içerken etraftaki herkesi tek tek inceliyordu. Ve komiser birden bu adamla göz göze geldi. Komiser hissiyat olarak bu adamdan çok şüphelenmişti ama onu sorgulayabilecek herhangi bir şey olmadığı için adamı biraz daha izlemeye karar verdi. Daha sonra bu adamı araştırmaya başladı. Emniyetteki arkadaşlarından bu kambur adam hakkındaki tüm bilgileri edinmelerini istedi. Daha sonra Abdullah Aksoy'un dosyası komiserin masasına geldi. Komiser inceleyince daha önceki davaları gördüğünden dolayı Abdullah'tan daha fazla şüphelenmeye başladı. Ancak dönemde onu sorgulayacağı herhangi bir olay olmadığı için biraz daha beklemeye karar verdi ve istediği o olay karşısına geldi. Bir kadın kocasından haber alamadığı için emniyete başvurdu. Komiser hiçbir delil olmamasına rağmen risk alarak Abdullah Aksoy'u apar topar emniyete getirilmesi için emir verdi. Hemen ardından Abdullah emniyete getirildi ve ne olduğunu bilmediği için öylece oturuyordu. Ve otururken cebinden bir avuç kuru üzüm çıkardı ve üzümleri yemeye başladı. Ancak karşısında oturan kocasının kayıp olduğunu ihbar eden kadın hemen bir şeyi fark etti. Ve komiserin yanına gidip kocası evden çıkmadan önce onun cebine biraz kuru üzüm koyduğunu söyledi. Komiser bu detayı yakalar yakalamaz hemen polislere Abdullah Aksoy'un evinin incelenmesini emretti. Polis ekipleri evde incelemeye başladıkları ilk dakikalardan kayıp şahsın kol saatini ve bir kıyafetini bulmuşlardı. Ama bu sadece daha sonra bulacaklarının binde biri bile değildi. Polislerden biri evin zemininde bir yükselti olduğunu fark etti ve hemen bu yükselti kazılmaya başlandı. Ve kazmaya başladıkça o evde yaşanan dehşet gözlerinin önüne serilmeye başlamıştı. Polisler kazmayı her vurduklarında cenin pozisyonunda defnedilmiş cansız bir bedenle karşılaşıyorlardı. Suç mahalli adeta mezarlığa dönmüştü. Çıkarılan her bedene hemen otopsi yapılmaya başlandı. Otopsiler sonucunda Abdullah Aksoy'un hayatına son verdiği erkeklerle cinsel ilişkiye girdiği tespit edildi. Üstelik buradaki en korkunç detaylardan bir tanesi şu ki bunu bazılarına hayatına son verdikten sonra yapmıştı. Abdullah Aksoy'u soruşturmaya aldıklarında Abdullah her şeyi inkar ediyordu. Hiçbir şekilde cinayetleri itiraf etmiyordu. Daha sonrasında olayı araştıran komiserin aklına bir detay daha geldi. Abdullah çok kısa bir süre içerisinde üç kez ev değiştirmişti. Çumra gibi küçük bir yerde bir insan neden üç kere ev değiştirirdi diye düşündü ve hemen Abdullah'ın bundan önce yaşadığı üç evinde araştırılmasını istedi. Ve bütün evler araştırıldığında her evin bahçesinde veya evin tam içerisinde gömülmüş olarak bulunan cansız bedenlerle karşılaştılar.
Ve toplamda Abdullah Aksoy'un öldürdüğü kişilerin sayısı ona ulaşmıştı. on tane cansız bedeni yaşadığı evlerin zeminine veya bahçesine gömmüştü. Bölge halkı resmen şoka girmişti. Hiç farkında bile değillerdi ama uzun yıllar boyunca psikolojisi bozuk bir seri katille aynı ortamda yaşamışlardı. Sorgu devam ettikçe ve sayı ona ulaştığında Abdullah'ın artık kaçacak hiçbir yeri kalmadığı için cinayetleri itiraf etti. Ve kendisine tüm bunları neden yaptığını sorduklarında ise homoseksüel olduğunu, kimsenin onun ilişki teklifine olumlu bir cevap vermediğini, çok yalnız kaldığını ve şeytana uyduğunu söyledi. Oturduğu evlerin altı cesetlerle dolduğunda ve yeni bir kişiyi gömebileceği bir yer olmadığında yeni bir eve taşındığını söyledi. Yani nasıl korkunç bir zihniyet olduğunu benim aklım almıyor açıkçası. Bu ifadeler gerçekten çok korkunç, çok dehşet ve insanlıktan çok uzak şeyler. Neyse, devam ediyorum. Nihayet iki Nisan bin dokuz yüz altmış yedi yılına gelindiğinde Abdullah Aksoy tutuklanarak cezaevine gönderildi. Abdullah, koğuş arkadaşlarından alınan bilgilere göre kendisine basında ne olarak hitap edildiğini çok merak ediyordu ve sürekli kendisiyle alakalı haberleri araştırıyordu. Ve kendisine Çumra Canavarı lakabı takıldığını öğrendi. Çok geçmeden tam on gün sonra, yani takvimler on iki Nisan bin dokuz yüz altmış yedi yılını gösterdiğinde kendi koğuşunda bu sefer kendi hayatına son verdi. Abdullah Aksoy'un cenazesini ailesi dahil hiç kimse kabul etmedi. Bölge halkı tarafından nefret ediliyordu. Bu yüzden kendisi kimsesizler mezarlığına defnedildi. Tabutu mezarlığa götürülürken bölge halkı tarafından taşlanmıştı. Aradan uzun yıllar geçtiğinde takvimler bin dokuz yüz doksan yılını gösterdiğinde bölgenin zengin halkından olan Celal Kara'nın evinin bahçesinde bir kazı çalışması yapılıyordu. Kazı çalışmasında işçilerden bir tanesi bir insanın kafatasına denk geldi ve neye uğradığını şaşırdı. Bölgeye hemen polis ekipleri çağrıldı ve burası incelenmeye başladı. Bölgede araştırma bittiğinde, bahçe tamamen kazıldığında beş insanın daha kalıntıları çıktı ve hepsi cenin pozisyonunda defnedilmişti. Celal Kara, yani evin sahibi, apar topar gözaltına alındı. Adam adeta şok geçiriyordu çünkü ev onundu ve eve ondan başka hiç kimse oturmamıştı. Nasıl olabilirdi? Nasıl olur da bahçesinde hiç bilmediği beş tane ceset bulunabilirdi? Ve bu olayla ilgisi yoktu ama kendisini savunabilecek ortada hiçbir şey yoktu. Maalesef ifadesini sonlandırmak üzereydi ve kendisini kurtaracak hiçbir delil gelmedi aklına. Derken tam ifadesinin son kelimesine geldiğinde birden bir şey hatırladı. Celal Kara bundan yıllar yıllar öncesinde şehir dışına çok kısa bir süreliğine çıkmıştı. Şehir dışına çıktığı bu süre zarfında evini yine çok kısa bir süre içerisinde birisine kiralamıştı.
Tahmin edebileceğiniz üzere evi kiraladığı kişi Abdullah Aksoy'dan başkası değildi. Aradan yıllar geçmiş ve dönemin şartları biraz daha geliştiğinden dolayı bulunan parçalar hemen incelemeye gönderildi. İnceleme sonucunda ortaya çıkan gerçek şuydu. Bulunan parçalar o dönemde kaybolmuş olan iki Alman arkeolog ve üç Türk teknisyenin kalıntılarıydı. Ve bulunan son beş insan kalıntılarıyla birlikte Abdullah Aksoy'un öldürdüğü kişiler on kişiden on beş kişiye yükselmişti. İşte Türkiye'nin ilk eşcinsel seri katili arkadaşlar. Abdullah Aksoy bazı kaynaklarda Türkiye'nin Jeffrey Dahmer olarak da geçiyor. Jeffrey Dahmer'ın hikayesini biliyorsanız zaten ne dediğimi anlıyorsunuzdur. Ancak bilmiyorsanız bir sonraki videomuzun konusu yine Jeffrey Dahmer veya farklı bir dava olabilir. Araştırmamı istediğiniz veya anlatmamı istediğiniz herhangi bir dava varsa yorumlarda bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma da bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Videom bu kadar da eğer beğendiyseniz videoma like atmayı, yorumlarda benimle yeni davalar hakkında buluşmayı veya konuşmayı unutmayın lütfen. Sizden bir ricam olacak arkadaşlar. Sizin üç saniyenizi dahi almayacak. Aşağıda abone ol butonuna tıklamanız benim hayallerime giden yolda en büyük şeylerden bir tanesi. Bana bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.